Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kanalıma ilk videomu atıyorum arkadaşlar. TikTok hesabımdan, o kutucuktan beni izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bugün sizlere PES 2021 mobil yan hesap nasıl açılır onu göstereceğim. Çok basit arkadaşlar. Hemen yan hesap nasıl açılıp onu açılır onu gösteriyoruz. Play Store'ya giriyorsunuz arkadaşlar. Play Store'e girdikten sonra arkadaşlar buraya Parallel Space yazıyorsunuz. Böyle Parallel Space yazıyorsunuz arkadaşlar. Sonra burada Multibate, Activities, Dual falan yazıyor arkadaşlar. Şurada yüklü yazıyor hatta. Burada ben yükledim arkadaşlar. Bunu yüklüyorsunuz. Sonra şuradan aç'a tıklıyorsunuz arkadaşlar. Açılsın arkadaşlar, göstereceğim. Açılıyor arkadaşlar. İşte Parallel Space. Bir dakika arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, açıldı. Ve buradan şuraya PES 2021'e artı butonuna tıkladığınızda böyle Adding Plowing Hold açılıyor diyor. Ben yaptığım için arkadaşlar. Sonra siz de yapın arkadaşlar. Sonra üstüne tıklıyorsunuz arkadaşlar. Bu direkt böyle açılıyor arkadaşlar oyun. Giriş yapıyorsunuz. Oynuyorsunuz arkadaşlar. Bir diğer soru da TikTok hesabımda yorumlarda belirtmişsiniz. Gerçek hesabımıza nasıl giriş yapılacak? Arkadaşlar uygulamamızdan çıkıyoruz böyle. Böyle çıkıyoruz. Sonra çıkacağız ve böyle normal arkadaşlar. Ve hesabınız, gerçek hesabınız geri geliyor arkadaşlar. İşte PES 2021 yan hesap böyle açılıyor arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videodan görüşmek üzere. YouTube kanalıma abone olup like atın. Ve TikTok hesabıma da abone olup like atarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.